Şimdi merkezde gezilecek, görülecek yerler var. Bunların başında biliyorsunuz Belgrad Kalesi var. Kale meydanına doğru çıkıyorum. Buradan hemen direkt güzel bir manzarayla karşılaşacağız birazdan. Belgrad'ın fethi tabii ki Kanuni Sultan Süleyman döneminde, yani bin beş yüz yirmi birde oldu fakat onu göstereceğim hemen şöyle. Kendimi şey gibi hissettim, Vedat Milor gibi. Okay, so what's this name again?
Ah, uh, <laughs> sorry. Uh, Rakia.
Rakia.
And this liquors.
Oh, I know liquors.
Okay.
But this one is interesting. Can I try? Bir sonraki videodan herkese. Bir sonraki videom artık değil mi onu bilmiyorum. Başta da böyle söyledim ama bakalım. Şimdi çıktım. Saat kaç? Saat üçe geliyor. Bayağı bir dinlendim hostel. Hostel çok güzel, rahat. Günlüğü on euroya tuttum hostelimi. Ee, gösterme şansım olursa gösteririm. Çünkü odada iki tane daha Türk arkadaş geldi. Onlarla tanıştık ettik. Onlar yattı, dinlendi. Ben de kendimi dışarıya attım. Şimdi merkezde gezilecek, görülecek yerler var. Ee, Bunların başında biliyorsunuz Belgrad Kalesi var. Orayı göreceğim. Daha sonra bilmiyorum, keşfetmeme bağlı. Önceliğim Belgrad Kalesi bugünlük. Belki arkasından Tuna Nehri'ni gören bir e, kule var. Kulenin adını hatırlayamadım. Alta yazarım ya da gittiğimde söylerim. Alta yazmayayım. Oraya gideceğim. Yakın yerleri bugünlük öyle bir keşfedeceğim. Kendimi çok fazla yormadan. Belgrad'da tam pazar ya da pazartesiye kadar dört beş günlük bir süreç geçireceğim. Biraz uzun kalacağım burada. Tadını çıkarmak istiyorum çünkü. Öyle sürekli gezerken insan bayağı bir yoruluyor. Az önce bir e, güzel bir şey yaptım. Sim kartı sonunda aldım. Çok da uygun, beş yüz dina-, denara geliyor. Sırp, Sırp dinarı. beş yüz Sırp dinarı da yüz elli üç lira falan yapıyor. beş gigabayt. Pasaport falan istemiyorlar. Direkt alıyorsunuz, takıyorsunuz. Hemen çalışmaya başlıyor. beş gigabayt bir hafta için yeterli olacağını düşünüyorum.
Sorry, malo, imaš malo pare, molim te, molim te, treba samo guarana.
Bakalım. Her yerde olduğu gibi evet, burada da var dilenciler maalesef. Para istiyordu. Şimdi o zaman birlikte keşfe çıkalım Belgrad. Sokakları aynı İstanbul'un İstiklal Caddesi, Karaköy tarafı gibi. Tabii biraz daha güzel yerlerimiz, yerleri de var. Aynı olmasının sebebi tabii binaların aynı stilde inşa edilmesinden dolayı. Hepsi barok tarzında. Bol bol çıkıntılı, işlemeli güzel binalar. Hiç konuma falan bakmadan rastgele, sadece çıkmadan bir kere baktım, kafamda yer etti zaten ne tarafta oldu. O tarafa rastgele yürüyorum. Yani illa ki o tarafa çıkacağız. Bu şekilde keşfetmeyi daha önce de söylediğim gibi acayip seviyorum. Planlı birazcık ya da planın dışına çıkmak çok daha hoşuma gidiyor. Özellikle bekledim bu saati. Kiliseye bakın. Lafımı bölüyorum ama sürekli. Özellikle bekledim bu saati çünkü hava biraz daha serinlesin istedim. Çok iyi bir kilise. Şöyle göstereyim.
Burası hemen Belgrad'ın merkezinde yer alıyor. Nehir kenarına doğru gidiyorum. Tuna Nehri kenarına. Otobüslerle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani binen binene. Bence bedavaya biniyorlar. Zaten kart okutma vesaire diye bir şey yok. İçerisine sadece e, bilet satışı yapan, Türkçesi aklıma gelmedi. O kişi binerse, kontrol ederse o zaman size soruyorlar. Onun dışında beleş bile binseniz kimse fark etmiyor açıkçası. Ya tavsiye etmem binmenizi tabii ki beleş ama durum böyle. Kimse bakmıyor. Zaten e, binerse de bilet satan kişi direkt bilet satın alacakmış gibi sorarsınız. Satın alacakmış gibi değil, satın almak için sorarsınız. Avusturya'nın konsolosluk binasıymış. Bu taraflar biraz daha resmi yerler sanırım. Konsolosluk binası acayip güzel. Bakın işte şöyle çıkıntıları olan binalar genelde barok tarzındaki binalar. Ne taraftan gidelim? Şu caddeye bir bakayım. Cadde güzelse buradan gidelim. Cadde süper. Ama şu taraftan gidelim. İşte bundan <laughs> bahsediyordum. Kararlarım çok değişken. İkizler Burcu da değiliz ama içgüdülerime göre diyeyim. Avusturya konsolosluğunun hemen karşısında da Fransa konsolosluğu var şu şekilde. Bu konsolosluğun karşısından şöyle bir Kale Meydan diye, onlarda da Kale Meydan diyorlar. Kale Meydanı'na doğru çıkıyorum. Buradan hemen direkt güzel bir manzarayla karşılaşacağız birazdan. Kale Meydan'da da böyle gördüğünüz gibi upuzun, boylu boyunca bir park mevcut. Bugün hava şansıma güzel. yirmi sekiz falan. Parkın içinden mi gitsem, sağdan mı gitsem, soldan mı gitsem? Goran. Şuradan bir manzaraya bakalım. Evet, Tuna Nehri'ni sonunda gördük. Şehir gerçekten çok büyük. Bir de Belgrad yeni ve eski Belgrad olarak Tuna Nehri tarafından ikiye ayrılıyor. Ben eski Belgrad tarafındayım. Hemen karşısı şu. Şöyle göstereyim. Bakın şurada köprü görünüyor. Heh. O köprüden karşıya geçtiğinizde de yeni Belgrad oluyor. O tarafına da geçeceğim. Ama ne zaman bakalım. Ha, buradan daha net görünüyor. Tabii turistik amaçla geliyorsanız Yeni Belgrad'da işiniz yok. Önceliğiniz buralar, bu kısımlar. Gezecek yerlerin çoğu burada. Tuna içinde tekne gezileri var. Yapılabilecek aktiviteleri de ben de keşfettikçe sizlere söylerim. Ben parkın kenarından gideyim şöyle. Hem manzaralar göstereyim size. Parkı komple dolaşacağım. Bayağı bir uzun bir park. bir nokta yedi kilometre diyor etrafına. Gezeceğiz, yapacak bir şey yok. Nehir bile ayrı bir hava katıyor ya. Bakar mısınız? Tekne bir şeyler taşıyor. Bu tarafında aslında bence manzara olarak çok görülecek bir şey yok. Sadece şöyle ça- derme çatma. Şurada bir birkaç yer var. Bina da değil. Sanayi gibi bir şey. Biz diğer tarafına geçelim.
Kaleye doğru giderken size biraz bilgilerden bahsedeyim. Çoğunuz tarih derslerinden biliyorsunuz. Belgrad'ın fethi tabii ki Kanuni Sultan Süleyman döneminde, yani bin beş yüz yirmi birde oldu. Fakat ondan öncesinde de fethedilmiş fakat alınamamış. İlk başta birinci Murat deniyor. Gerçi birinci Murat ondan önce Meriç Nehri kenarında hepinizin de belki hatırladığı üzere Sırp Sındığı Savaşı yapıyorlar. Orada Sırpları yenilgiye uğratıyor diye hatırlıyorum. Yanlışsam düzeltin bu arada. Sonra bir de birinci Kosova Savaşı yapıyorlar. Ee, Kral Lazar'la birinci Murat. Bu da aklımda kaldı. Neden aklımda kaldı? Çünkü iki kral da savaş meydanında vefat ediyor. Daha sonra birinci Murat'ın oğlu Beyazıt Lazar'ın kızını alıyor. Onunla evleniyor. Yakınlık kurmaya çalışıyorlar. Yani hanedanları birleştiriyorlar. Daha sonra ikinci Murat da hatta Lazar'ın torunuyla evleniyor. Vesaire vesaire. Sonra başka kim denemiş burayı almayı? İkinci Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet de deniyor burayı almayı, fakat o da başaramıyor. Neyse, Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz yirmide artık buranın fethini tamamlıyor. Sonra Osmanlı egemenliğine giren Belgrad ve Sırbistan dediğimiz bölge, şu, şu zamanda Sırbistan dediğimiz bölge, o zaman da Semendire Sancağı deniliyordu. Burayı ele geçiriyor ve dört yüz yirmi bir, dört yüz yirmi yıl boyunca hüküm sürüyor. bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru. bin sekiz yüzlerin sonlarında artık, e, Sırbistan bağımsızlığını ilan ediyor ve bağımsızlığını eline alıyor. Tabii sonra başı boktan kurtulmuyor, affedersiniz. Bir sürü savaşlar yaşıyorlar. Yok Yugoslavya kuruluyor, sonra sosyal sosyalist Yugoslavya kuruluyor, devriliyor falan filan. Sonra kendi işlerinde de bölünüyorlar. Hatta en son bölünen de kendi işlerinden bölünen de, e, Kosova. iki bin sekiz yılında da Kosova kendi bağımsızlığını ilan ediyor. Biliyorsunuz, belki hatırlayanlarınız vardır, benim yaşlarımda olanlar. Bundan önce şey vardı. Sırbistan Karadağ beraber anılıyordu. Karadağ da kendi bağımsızlığını ilan etti parlamentoda. Bakın şuraya çıkacağız, karşıya. Sonra öyle işte. Yani bilmiyorum, bence Osmanlı onlar için aslında iyi bir şeymiş gibi geliyor. Bu kadar ayrılıkçıları, ayrılmaları, kendi içlerinde parçalanmalarını görünce. Çünkü bir sürü millet, işte Boşnak var, Makedon'u var, Sırp'ı var, ondan sonra Arnavut'u var, işte Romanları var. Var da var. Bir sürü farklı milleti bir arada Osmanlı dört yüz yirmi yıl boyunca tutabilmiş. Bence bu büyük bir başarı. E bunu da neyle yapıyor? İşte Semendire Sancak Beyleriyle yapıyor. İşte nereye bağlı? Rumeli'ye bağlı. Rumeli Beylerbeyi'ne bağlı falan filan. İdare sistemi Osmanlı'da gayet iyiymiş. Tarihi seviyor musunuz bilmiyorum ama ben az çok benim ilgimi çeken kadarını seviyorum. Her şeyini, her detayını değil tabii ki de.
Kalenin bu kısımdaki manzarası fotoğraf için harika. Kesinlikle buraya bir fotoğraf için de gelinmeli. Kalenin konumu çok güzel bir yerde çünkü şu gördüğünüz nehir Sava Nehri. Şuradan gelen de şuradan gelen de Tuna Nehri. İki nehrin birleştiği yerde yer alıyor kale. Şu ortasındaki yer ise birazdan kalenin bu tarafına geçtiğimde göstereceğim. Aslında bir ada, iki nehrin arasında oluşmuş bir ada. Herhangi bir ev vesaire de yok göründüğü üzere. Onun dışında başka üçüncü yüzyılda inşa ediliyor. Bura kale çok istila olmasına rağmen fethedilemiyor. Bakın hep daha sonradan surlar eklenilmiş her dönem boyunca. Osmanlı biliyorsunuz, ondan bahsettim zaten, bin beş yüz yirmi birde ele geçiriyor ve alıyor kaleyi. Hatta ilginç bir şey daha söyleyeyim. Osmanlı paşalarından birisi burada kalenin içinde mezarı varmış, türbesi. Eğer görürsem orayı da göstereceğim. Damat Ali Paşa'nın türbesi varmış kale içerisinde. Şimdi kalenin diğer yerine geçeyim. Size oradan adanın manzarasını göstereyim. Biz kaleyi tekrar fethetmişiz ya. Şu görünen turistlerin hepsi Türk. Balkanlarda çok fazla durumdayız. Sağlı sollu herkes Türk ya. Süper. <laughs> Evet, kalenin kale, e, manzarasındaki şu iki nehrin birleşim noktasını göstereyim hemen sizlere. Bakın kale daha gidiyor ileriye. Kale surları daha doğrusu. Ada e, dediğim gibi Tuna bu taraftan, Sava da bu taraftan, diğer taraftan devam ediyordu. Ada da burada. Bu, bu tarafı daha güzelmiş manzara için, aynı zamanda fotoğraf için. Bu tarafı da tercih edebilirsiniz.
Göre bir numara Defterdar Kapısı diyor. iki numaralı görselin olduğu yer Mehmet Sokoloviç Paşa'nın e, fıskiyesi, e, ne deniyor, şadırvan. üç numara Damat Ali Paşa'nın türbesi. dörtte kalenin iç savunmasının kalıntıları. Bir bakalım aşağı.
Surlarını. Yani neden zorlandığı, neden fethedilemediği kolay bir şekilde. Her tarafı bu şekilde sağlam surlardan oluşuyor. Kaleyi gezmeniz gerçekten bir gününüzü alır. Çünkü kalenin içi ayrı, bir de etrafındaki surların bu şekilde gezilmesi gerekiyor. Bakın her yerde ayrı bir sur. Yani şimdi büyük sur yukarıda, aşağısında bu şekilde surlar. Sonra üçüncü surlar bu şekilde devam ediyor. Şu yukarıdaki surda, sura çıkıp bir manzarasına bakalım. Buraları yapılmış belli, restore edilmiş ama gayet güzel restore etmişler. Hemen kale surunun yanında kilise mevcut. Diğer kapıya geldik. Şimdi bu diğer kapıdan çıkalım. Diğer kapı nerede? Az önce göstermiştim videoda. Öbür kapı karşıda şu ağacın arkasındaydı. Diğer kapıdan şimdi buradan çıkalım. Böyle video çekerken bazen detaya giriyorum. Çok mu detaya giriyorum? Az mı detaya giriyorum? Bilgilendirirse siz de bir şeyler yazın yorumlara. Koreliler gene şemsiyelerle geziyor. Evet, burada gördükleriniz gerçek arkadaşlar. Savaş araç, araçları ve malzemeleri. Bu tarafı da göstereyim. Yukarıda da var. Toplar falan var. Bir bakalım yukarıya da. Evet, burada da eskiden kalma istemediğiniz kadar toplar mevcut. Eskiden yeniye doğru sıralamışlar. Şöyle bilgilendirme yazısı var. Modelleri falan. Yukarı tarafta da bunlar mevcut. Evet, çıktığım kapı bu. Bu taraftakiler İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmaymış. Birazdan bu tarafa da gideceğim. Tanklar var. Onları göstereceğim. Bu taraftakiler Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma ve bu toplar da Osmanlı'dan kalma toplarmış. Tekneler falan da var şu ileride. Diğer taraftakiler de hemen hemen aynı. Aynı. Bilmiyorum, gruplamışlar bu şekilde ama zaten Birinci Dünya ile İkinci Dünya Savaşı arasında o kadar zaman yok. O yüzden çok bir farklılık da beklenmezdi. Ama tabii toplar farklı. Tekerlekleri kimisinin ağaç, kimisinin metal. Onlar farklı. Hemen yukarıdaki surların altında bu şekilde eski haritaların olduğu bir müze var, galeri var.
Kalenin çıkışında da ne alakaysa girişi ücretli olan şöyle bir dinozor parkı var. Herhalde çocuklar için. Sol tarafta basket sahası. Bir başka kapı bu da. Bakın bir içeriden geçtik. İki de burada. Şurada karşıda var. Üç. Kale katman katman lahana gibi. Çok fazla güçlendirilmiş bir kale. Dinosaurs. Hiçbir olayı yok. Niye para istiyorlar ki? Her yerde galeri var. Bu da galeri. Burada da olay şöyle, bizdeki gibi turistik olan yerlerde ücretler bir tık abartılmış durumda. Şimdi sağdan mı soldan mı? Soldan gidelim. Belki beş tane bir Türk görmüşümdür. Hepsi kapının orijinal olup olmadığını test ediyordu. Ben de bunlardan biriyim. <laughs> Neden acaba? Bir biz varız. Orijinallik testi yapıyoruz ya. Şurada diğer kapıdan da geçtim. Tenis kortu çok güzel ya. Ya gerçekten şu an kaleyi müze olarak kullanıyorlar. Onun dışında ayrıyetten e, insanların girip çıkabileceği, kafalarını dinleyebileceği bir park konumunda. Yani buraya giriş için bir ücret ödemiyorsunuz bu arada. Herhangi bir çevreli tel vesaire bir şey de yok. Direkt giriyorsunuz. Şehrin bir parkı durumuna gelmiş. İşte bu tarafı da park. Şehrin parkı hali. Diğer tarafından girdik. Bu taraftan çıkıyoruz. Şehir karşıda. Şu parkı da göstereyim. Sonra başka yerlere geçeceğiz. Evet, bu parkta baştan sona kadar sekiz yüz dokuz yüz metre sadece buradan öbür tarafa geçmek için. Bayağı büyük bir park. Söylediğim gibi kale acayip güzel bir yere konumlandırılmış. Kalenin etrafında sağlı sollu bir sürü binalar var ama o kadar detaya gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani neden turla gezilmez diyorum, bundan dolayı ben şimdi buradan sonra gidip belki dinleneceğim. Bir iki saat, ondan sonra çıkacağım. Şimdi turla gelecek olsaydınız buradan gidecektiniz başka bir, oradan gidecektiniz öbür yere. Ki tura katılan insanların yaşlı oranı da biraz yüksek olduğu için bilmiyorum nasıl dayanıyorlar bu tempoya. Yani ben bu yaşımda zor dayanıyorum açıkçası. Allah kolaylık versin.